Selamlar sevgili YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeyma. Bugün sizlerle birlikte Warcraft Reforged Alliance Campaign'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Önden bir sinematik izleyeceğiz. Ondan sonra Illidan'ı aramaya çıkacağız. Dalaran'ın zindanlarından kurtulmuştuk bir önceki bölümde hatırlıyorsanız. Haydi başlıyoruz. What is this desolate place, Vash? This shattered world is called Outland, young prince. It is all that remains of Dranor, the former homeland of the Orcish Horde. Amazing. I remember when Katgar led the Alliance expedition here years ago. He almost succeeded in wiping the Orcs out for good. In an attempt to escape, Ner'Zhul opened a number of massive dimensional gateways, but all they succeeded in doing. Was tearing the planet apart. Yes. And now, amongst the ruins of this dead world, we have come to find the Master. Illidan. Why here? What could possibly interest him in this barren wasteland? That I do not know. Regardless, we should seek him out quickly. Agreed. Actually, I'm anxious to meet him again. If he can cure my people of their hunger for magic, I will gladly pledge myself to his service. This place is unnerving. We've marched for three days and seen no signs of life. Still, I can't shake the feeling that we're not alone out here. We aren't. I caught the scent just as the wind shifted. Night elves. What could they be doing here? The Warden, Maev, swore to capture Illidan at any cost. She must have brought her warriors here to hunt him. There, Illidan lies chained in that cage. The night elves must be taking him to their stronghold. Then we must rescue him before they reach safety. I love your my people must be avenged. Very good. My pleasure. bir <laughs> Shimda. Abi 8 armor yuh ya. Şuraya doğru bir yola çık bakayım sen. We should move soon. I feel Ufak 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 ufak. Uh -huh. I'll do my best. I feel edgy. I <laughs> said something elusive. My people must be avenged. I should move soon. For the amulets.

Bir Şuna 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 güzel. Geri gel. Şunu al hemen. Hı, güzel. Şimdi. Şş, tamam dur sakin. Bir tane daha basacağım şuraya. Aşk çıkar bana okay. Tut şunları şurada Maiev geliyor Bekle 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 Maiev geliyor Bas şunu şuraya Geliyor. Geliyor. Sen... Sallayın şuna. Heh. Şuna sallayın. Hadi kızım. Evet. Kes lan. Boş yapma. Şu niye? Hadi. Haydi. Güzel. Sen orada bir öl. Şimdi ben artık ufaktan geri çekileceğim. Ama taş kolemi burada bırakacağım tabii ki de. Aa, taş kolemi illa peşimden geliyor. Evet. Yemedik mi naneyi? Dur bakayım. Tut şunu şurada. Shall be done. Our will shall be done. That's the whole. How much Oh, my God. We should move soon. My people must be avenged. Yani şimdi bu Mayev kızla uğraşamayacağım o yüzden ama şimdi kapatabilirim. Gel bakayım şuraya. İl, mana. Bir iki, iki tane verdi. Neyse. Buna da şükür diyelim. Bebiş sen gel şunu salla. Geliyor manyak. I Şuralarda neler var? Buralara bakalım. Bunu aldık gibi. My people must be avenged. Very good. Oh. Bunlar neymiş? Hadi böyle gidelim. Tutun onları orada. Hadi gidin. Koşun önce birlikler. Allah Allah'ım bismillah geliyorlar. I feel edgy. Öldürün lan şunu. Nereye gidiyorsun toprağa? Bir sıkılmık canı var geliyor şey gibi. Allah, Allah Allah. Bu kadar da değil şimdi biraz geri gidelim. Hadi var şuraya artık. Haydi. Haydi bebiş işte bu. İşte bu. Vash, your rescue was most timely. The thought of spending another ten thousand years in Maiev's prison was not a pleasant one. We could not forsake you, Lord Illidan, but you owe your freedom to them. Who are they, Vash? The young elf looks familiar, but they call themselves the Blood Elves, my lord. They are the last mortal descendants of the Highborn who served you long ago. This is Prince Kaelthas. He and his brethren have come to bask in your wisdom and pledge themselves to your will. bir sonraki the görüşürüz.